Emekli bayram ikramiyesi için gözler gelecek son dakika açıklamasına çevrildi. Asgari ücrete yapılan yüzde elli virgül elli birlik zam, memurlara ve emeklilere yapılan ilave iyileştirmeler ikramiyede artış beklentisi oluşturdu. Ramazan ayına sayılı günler kala milyonlarca emekliyi ilgilendiren emekli bayram ikramiyesi de gündemdeki yerini aldı. Ramazan ve Kurban bayramlarında emeklilere ödenen bu ücret bilindiği üzere geçtiğimiz yıl bin yüz T L olmuştu. Şimdilerde ise ikramiyenin yeniden zamlanması beklentiler arasındaki yerini aldı. Asgari ücrete yapılan yüzde elli virgül elli birlik zam, memurlara ve emeklilere yapılan ilave iyileştirmeler ikramiyede artış beklentisi oluşturdu. Emeklilere Ramazan ve Kurban bayramlarında toplam dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş ikramiye ödenecek. Emeklilerin ikramiyesinde yıllık iki bin elli üç lira artış yaşanmış olacak. Bilindiği üzere ödemeler yılda iki kez Ramazan ve Kurban Bayramı'nda gerçekleşiyor. Ramazan Bayramı bu yıl iki Mayıs'ta başlayacak. Bilindiği üzere, emeklilere Kurban ve Ramazan Bayramı öncesinde emekli ikramiyesi veriliyor. Dolayısıyla emekli Ramazan Bayramı ikramiyesi iki Mayıs iki bin yirmi ikiden önce hesaplara hesaplara yatacak. Bayram başına ikramiye iki bin yüz yirmi altı lira yetmiş kuruşa çıkacak. Bayramdan önce emeklilik kararı alınan sigortalılar da ikramiye hakkını kullanacak. Eğer emeklilik kararı Ramazan Bayramı'ndan sonra alınırsa bu kez sadece Kurban Bayramı ikramiyesi ödenecek. Bayram ikramiyeleri tüm emeklilere aynı miktarda ödeniyor. Burada maaşın miktarına bakılmıyor. Böylece eğer artış olursa tüm emekliler aynı anda yararlanmış olacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.